Kürtaj ile aldırdıkları bebekler travmaları oluyor. Kadın bu duygunun tamamen esiri olmuştu. Eşinin onu sakinleştirmesini istemiyor. Kuvvetle ittiriyor ve adamın başı masaya çarpıyor. Adam uyandığında karısı ve kızı yoklardı. Bu kadın kürtajları yapan kişiydi. O sokaktaki çöp kutularından biri aniden açılmıştı. İçerideki binlerce bebek cesedi yere serildi. Adam alt üst durumdaydı. O kadar çaresizdi ki aniden bir çığlık duydu. O kutulardan birinin ardında kızı ve karısı vardı. Adam var gücüyle kilidi kırdı. Karısının kollarını çekmeye çalışıyordu ama bir şekilde onu kurtaramıyordu. Sonunda büyük bir kuvvet uyguluyor ve kadını dışarı çıkarabiliyor. Kızına da kavuştu. Çok korktuğu için ağlarken bir taraftan da anlatıyordu. Kız beni seviyor musun baba diye sordu. Elbette seni seviyorum diye babası karşılık veriyordu. Fakat küçük kız sevmediğini düşünüyordu. Adam aniden arkasına dönüyor ve baktığında gerçek kızını karısının kollarında görüyor. Peki elinde tuttuğu kimdi? Ölü bir bebek. Panikleyip arkasındaki su birikintisine düşüyor. Düştüğü yerdeki bir sürü bebek adamı kurtarmak için el birliği içindeydi. Ya da öçlerini almak için mi demek gerekiyordu? Gazeteci adam o gün yattığı yerde geçmişini sorgulamaya başladı. Birkaç ay önce ünlü bir yıldızı hamile bırakmıştı ve kadın bebeği aldırma taraftarı değildi. Kadının o yeraltı kliniğine gitmesini istiyordu. Kürtaj operasyonu yapıldıktan sonra hem kadına hem de gazeteci adama bebek ruhları musallat olmuş.